Dobra ultra gençler. Merhabalar, nasılsınız? Eksi 10 derece Moskova'sından hepinize selamlar, sevgiler, privet, kaktelalar. Evet, beni deli mi dürttü de geldim buralara? Vallahi geldik. Size Kızıl Meydan'ı göstereceğim. Bu arada ben de Rusya'ya ilk gelişim bu. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Kızıl Ordu Korosu her yerde. Beraber tanıyacağız. Kızıl Meydan hakkında çok bilgim yok. Ama bildiğim kadarıyla anlatayım size. İlk olarak yanlış bilinen bir şey var. Kızıl isminin komünizmden geldiği zannediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Oo, arkadaki şeye bakın. Ya bu arada GoPro ile çekiyorum. Devamlı kapanıyor soğuktan dolayı. Benim soğukla aram çok iyidir. Bu genetikle ilgili bir şey olabilir. Sıcağı çok sevmiyorum. Diyeceksiniz ki ulan neden hep sıcak ülkeleri geziyorsun? Ya cidden kafayı yiyeceğim. Kapanıyor. Arkadaşlar GoPro katiyen ve katiyen çalışmıyor. Buraya taktım. Yok yani. Umarım cep telefonu çalışacak. Yes, of course. <laughs> Your photo?
Yeah.
With the...
Yeah.
What's this?
This is Kremlin.
Oh, this is Kremlin?
Yeah.
Yes, Putin is there?
No.
No? Ah, I wanted to visit him. <laughs> Burası Kremlin'miş arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Using my camera.
Yes, of course. Ulan <laughs> adam tabii fotoğrafımı çeker misin dedi. Çekerim dedim. Burası neresi dedim. Kremlin diyor. Burası Putin'in eviymiş. Yani katedrale benziyor ama. Her neyse. Vallahi ben de ilk defa geliyorum arkadaşlar. Evet. Buraya neden Kızıl Meydan deniyor? Krasny kırmızı demek Rusça'da.
Kırmızı aynı zamanda yani eski Rusça'da ya da belki hala da kullanılıyor. Krasivaya. Krasivaya. Krasivaya mıydı? Yani güzel demek. Buranın ismi aslında Güzel Meydan. Yani komünizmle, komünizmin kızıllığıyla hiçbir alakası yok. Genel olarak öyle zannediliyor. İleride muhtemelen şu anda donmuş Moskova Nehri var. Biliyorsunuz tüm medeniyetler suyun kenarında kurulmuştur. Nijer Nehri, Yangtze Nehri miydi? Tuna Nehri, Kızılırmak. <laughs> Bakarsanız haritada Nil Nehri'nin etrafında ilk medeniyetler, Mezopotamya'da ilk medeniyetler hep Fırat Nehri'nin etrafına, diğer nehirlerin etrafına kurulmuş oluyor. Aa, Lenin'in şeyine geldik. Mezarına. Biliyorsunuz Lenin mumyalanmış. Burada. Giriş var mı bilmiyorum. Is it open? Open? No? Aa, Zavtra? Aa, yarın açıkmış. Yarın geliriz. Lenin'le başım dertte. Ne yapsam bilemiyorum. Allah'ım ya. <laughs> Çanlar kimin için çalıyor? Benim için çalıyor. Ellerim dondu var ya bak ellerim. Benim normalde ellerim üşümez. Ellerim dondu. -10 derece. Heh, nehirleri anlatıyorduk. Moskova Nehri'nin ortasına kurulmuş. Muhtemelen burası bir pazar yeriymiş. Ticaretin döndüğü. Bu meydanlar bunun için yapılıyor çünkü. Alıp satmak için ve şehirler tarım toplumlarında tarım devrimi sonrası büyüyorlar ve Avrupa'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi Moskova ortaya çıkıyor ve sonunda Aziz Basil Katedrali'nde gördüm. Bunu biliyorum. Çünkü o çok klasik şekerleme şeklindeki kubbelerinden. Ya neler çekiyorum ya. Var ya, var ya yani. Oh, красивая Moskova. Очень красивая. Çocuk beni Kremlin diye kandırdı. Oh, this is Kremlin?
Yeah.
Yes, Putin is there?
No.
No? Ah, I wanted to visit him. <laughs> Polise sordum. Polisler de beklemiyor böyle sorular. Suratsız suratsız duruyorlar. Burası duvarların arkasında Putin Reis Kremlin'de. O da sanıyorum ki Kremlin Müzesi'ymiş. Ben bu havaları çok seviyorum böyle. Ferah ferah ya. Mis mis. Babuşkalar neredesiniz? Babuşkalar neredesiniz?
Sovyetler Birliği Ekim Devrimi ile kuruluyor ve 1991 yılında Mikhail Gorbaçov tarafından, yani başkanlığında feshediliyor. Sovyetler Birliği'ne o dönemde biz daha çocukken Litvanya, Estonya, Letonya, Ukrayna, Moldova, Kazakistan, Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan, bunların hepsi dahildi ve Sovyetler Birliği'nin uydu devletleri vardı. Onlar da Polonya, Romanya, Bulgaristan, Macaristan, Çekoslovakya, Çekya oldu, Çek Cumhuriyeti oldu. En son Çekya, Slovakya tabii ki beraber o zaman. Bu ülkeler hep Sovyetler Birliği'ne bağlıydı. Politik olarak ya da direkt olarak Sovyetler Birliği'ne bağlıydı. Soğuk Savaş bitince görüyorsunuz çok soğuk. <laughs> Soğuk Savaş demişler çok soğuk olduğu için. Hayır, Soğuk Savaş demelerinin sebebi ne? Çok önemli. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'yı bölüşüyorlar. İki galibi var. Yani büyük galibi var. Birisi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri de Sovyetler Birliği. Dünyayı bölüşünce şöyle bir olay oluyor. Aralarında savaşıyorlar. Ama hiçbir zaman direkt olarak savaşa girmiyorlar. Bunun sebebi de Kalinka, kalinka, kalinka maya. Nükleer güç olmaları. Gerçekten dünyayı yok edebilecek kadar nükleer silaha sahipler. Bunun için de Vietnam'da, Kore'de, Küba'da, Türkiye'de nükleer silah konuşlandırıyorlar. Vietnam ve Kore gibi savaşlarda da tarafları destekliyorlar. Yine Afrika'da, Angola gibi ülkelerde vesairede iç savaş tarzı şeyler yaşanıyor. Güney Amerika'daki hükümetleri destekliyorlar ya da desteklemiyorlar. İşte buna soğuk savaş deniyor. Yani direkt olarak değil, indirekt olarak savaşıyorlar. Böyle de kısaca anlatmaya çalışayım. Ve dünyayı veto yetkisi var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra verilen 5 ülkenin veto yetkisi var. Hani deniyor ya dünya 5'ten büyüktür falan diyorlar. Onun sebebi de bu. Genel olarak bunu böyle insanlar söylüyor ama ne olduğunu pek bilmiyorlar. Dünya 5'ten büyüktür. Nedir? İngiltere'nin, Çin'in, Rusya'nın, ABD'nin ve Fransa'nın mıydı? Fransa'nın veto yetkisi var. Almanya'nın yok. Almanya çünkü savaşı kaybetti. Naziler savaşı o zaman kaybetti. Nazi Almanya'sı kaybetti.
Ya şu kalpaklar çok hoşuma gitti ya. Kaltaklar, kalpaklar. Привет. Сколько стоит?
Здорово. 6500.
6500.
6500. Where you from?
Kalkülatör? Turkey, Turkey.
Turkey 6500 ruble.
6500. Kaç dolar yapıyor ya?
80 dolar ya.
Ha, 80 dolar. Teşekkürler.
Tilki tilki.
Tilki, aa yok. Sahte yok mu sahte?
Beyaz yok, başkası var.
Ha. Teşekkürler. Sağ olun. Tilki derisini ben ne yapacağım? Zavallı garibim tilkiyi öldürmüşler ve satıyorlar. Püh, yazıklar olsun size. Rusların en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Artistik patenaj. Sonra hepsi gümbür gümbür. Yaşlısı genci. Arkada Kremlin. Putin izliyordur bunları. Kayamayan görürseniz onlar Rus değil. Bu mesela şeyli, Yozgatlı. Tutunarak kayıyor. <laughs> Tabii ki Kremlin sarayına bakarak ne yiyoruz? Gulaş. Kulak diyecektim ya. Oo, vallahi bu güzel. Bu restoran biraz pahalıydı. İsmi ne bu restoranın? Balbo mu? Balbo mu öyle bir şey? Vallahi unuttum. Ama müthiş bir manzarası var. İki tane Rus abla da burada muhabbet ediyorlar. Biraz rahatsız etmiş olduk onları. Evet. Tadayım bakayım. Öyle de ekmek de geliyor. Etli kısmından tadayım. Evet, berbatmış. Diğer tüm Doğu Avrupa <laughs> yemekleri gibi berbat. Evet, küçük bir mola verdik. Şimdi bu turistik cehennemden çıkacağız. Çok sevmiyorum turistik yerleri ben ama görmek güzeldi. Bu arada restoranın ismi Barbarossa'ymış. Biraz pahalı ama manzarası müthiş. Yani değer. Gidip de böyle içerilerde falan oturmayın kafelere. Burada bir kahve için 5 dolara falan. Güzel manzarayı da izleyin. Ama şu anda çok soğuk olduğu için muhtemelen boş. Kesin yer bulmak imkansıza yakın bir şeydir. Putin Reis'e elveda diyoruz. До свидания, Putin. Хорошо.
Diyevuçka. Evet. Ulan hava da iyice soğumuş ha. Göt donduran soğukları. Şimdi ileride bir köprü gördüm. Oradan geçelim. Bu Moskova'nın sokaklarına dalalım. Yani şu anda insan yoktur pek ama en azından belki bir şeyler buluruz. Otururuz, bakarız. Ay herkes düşüyor. Ah, siktir. <laughs> Bu arada ben hiç kış tatili yapmadığım için yıllardır aynı botlar hiç ama hiç eskimedi. Bolşoy Moskvoretski Köprüsü'nün üzerinden geçiyoruz. Deli gibi oldum yemin ediyorum. Kimse yok sokakta. Eksi 15 vardır ya. Temiz, komünist bir teyzem geliyor karşıdan. Siyahlar. Çok böyle eski komünist ülkelerde kadınlar erkekler hep siyah giyinir. Böyle. Evet, komünist ülkelerde şöyle bir tartışma var her zaman. Bu bizim ülkemizde de oluyor. Komünizm zamanı daha mı iyiydi şu anki zamana göre? Birçok Doğu Avrupa ülkesine gittim. Eski Sovyet ya da Sovyet uydu ülkelerine. Genel olarak yaşlılar şikayet ediyorlar mevcuttaki durumdan. Ama gençler özellikle tabii ki çok fazla propaganda var. Anti-komünizm propagandası. Macaristan'da, Çek Cumhuriyeti'nde falan nefret ediyorlar o eski komünizm yönetiminden. Özgürlüklerin olmadığını vesaire söylüyorlar. Ama tabii ki her zaman yaşlılar eskiye özlem duyar. Eskiden çok iyiydi derler. Çünkü psikolojide şöyle bir şey var. İnsanoğlu geçmişi düşündüğünde her zaman iyileri hatırlar, iyi şeyleri hatırlar diyorlar. Bu bir tartışma konusu tabii ki. Ben yorum yapmıyorum. Ve Moskova Nehri'ndeyiz. Moskova Nehri buz tutmuş arkadaşlar. Acayip güzel bir görüntü. Size göstermeyeceğim. Çünkü <laughs> kanalıma abone olmuyorsunuz. <laughs> Evet. Burası Putin beyefendinin evi, Kremlin Sarayı ve Moskova Nehri.
Yemin ediyorum bu deliler yüzer ha burada. Çok ciddiyim. Vay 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 vay. Çok güzel be. Soğuğu siz hayal edin. Dedim ya soğukla aram iyidir ama bu kadar da iyi değil be. Yani <laughs> çok soğuk cidden. Öyle böyle bir soğuk yok. Ama arka sokaklara dalacağız sizinle. Расцветали яблони и груши, попили туманы козой. Мы хотели на берег Катюша. Evet. Moskova Köprüsü'nü geçtik, nehrini. Burada ne yazıyor? Stop yazıyor. Stop. Benim bu Kiril alfabesini öğrenmemin çok komik bir hikayesi var. Ben lisede okurken bizim sınıfımızda Kırgızlar vardı. Onlar da benim en iyi dostlarımdı. Kırgızlar. Bunlar tabi o zaman Sovyet döneminde doğmuş, Kiril alfabesiyle yazıyorlardı. Hala da belki Kırgızistan Kiril alfabesiyle yazıyor olabilir. Bilmiyorum. Gitmedim çünkü. Ama en azından Rusça biliyorlar. Çok iyi biliyorlar. Kendi aralarında da o zaman Rusça konuşuyorlardı. Kırgızca konuşmuyorlardı. Ben dedim ki öğretin bana dedim. Öğrettiler. Başladım kopyaları derste sıraya Kiril alfabesiyle yazmaya. Bayağı Türkçe yazıyorum ama Kiril alfabesiyle yazıyorum. Her neyse hocalar yakalıyorlardı. Ulan diyorlardı anlamıyoruz ama ne yazıyor burada? Bilmiyorum hocam, Kırgızlar yazmış falan diyordum. Öyle geçiyordum. Bayağı dersleri geçmemin sebebidir. Teşekkürler Kirilov. Bu sanırım iki kardeşti. Kirilov, Bulgar. Onlar icat ediyorlar. Slav kardeşler. Deli gibi. Böyle apartmanların falan içine girdim de. Ulan haritada bit pazarı burada gözüküyor. İnşallah götümüzü kesmezler. Bu AVM'nin içindeymiş. Arkadya yazıyor galiba. Arkadya olması lazım. Adam şey dedi. Asansörle aşağı ineceksin dedi. Evet. Oh. Yanlış alarm. Burada da değilmiş. Her neyse. En azından arka sokaklarını görmüş olduk. Burası Moskova'nın İstiklal Caddesi gibi bir yer. Girişte de böyle eski bir freskolar, Ortodoks Hristiyanlığına ait freskoları satan küçük bir dükkan var. Evet, İstiklal Caddesi dediğim burası. Ama sokak kapitalizme yenilmiş. Louis Vuitton'lar, Fendi'ler, Omega'lar, Swatch'lar, her yerde bu dükkan kalmış sadece eskilerden. İşte bu Roma askeri kılığına girmiş. Roma askeriyle ne alakası var acaba?
Rusya'nın Rus askeri mi acaba? Evet. Rus askeri olmuş. Bilemedim. Aha. Vallahi Anna Karenina'lar var. Nastasya neydi ya? Aglaya Ivanova. Dostoyevski'nin ünlü kitabı Budala. Nastasya Filipovna ile Aglaya Ivanova. Evet arkadaşlar, Aglaya Aglaya gelin çocuklar. Çok ilginç. Dostoyevski kitaplarında şimdi şeyi hatırladım. Şeyden bahseder. Bolşoy tiyatrosu ya da herhangi bir oyuna İtalyancadır oyunlar. Çünkü o dönemin sanat dili İtalyancadır. Ruslar hiç İtalyanca bilmemelerine rağmen gidip izlerlermiş. İtalyanca biliyormuş gibi yaparlarmış. Dostoyevski kitaplarından aklımda kalan bir hikaye. Gezimize bundan sonra Sovyet askeri olarak devam edeceğim. Kızıl Ordu'nun önemli kumandanlarından Fatihski Koparanski. Evet, nereye geldik? Nereye gelmedik ki? Dünyaca ünlü Bolşoy Tiyatrosu'na geldik. Burası Rusya'nın en önemli tiyatrosu. Bale ve opera gösterileriyle ünlü Bolşoy. Bizde Bolşoy diyorlar ama sanıyorum Rusya'da Bolşoy diye okunuyor. Büyük tiyatro demek. Evet, karşıdan karşıya kaymadan geçersem Bolşoy Tiyatrosu'nu size göstereceğim. Valla burada opera ya da bale gösterisi izlemek için muhtemelen aylar öncesinden yer ayırtmanız gerekiyor. Tam da emin değilim tabii ama bugün 15.000 adıma yakın adım attım. Bu arada bu hayvan kürkü değil. Ucuz olanından buldum, 10 dolara aldım. Yani benim şapkam için eskiden tamam anlarım da şu anda hayvanları öldürmek ne gereği var? Bu da eşit derecede ısındırıyor. Bolşoy Tiyatrosu'nu da gördük. Bugün size Moskova'yı böyle genel olarak beraber tanıdık aslında. İçine de girilmiyor Bolşoy'un, baktım. Daha derin yerlere gireceğiz Moskova'da. Şimdilik böyle bir ön tanıtım gibi oldu. Karda da çekim yapmak çok zor. Yürümek karda zordur diye. Şimdi otelime gideceğim. Sonra hostel bulacağım. Bekir'le geldik. Bekir işine baktığı için şu anda ben tek dolaşıyorum ama sonra onunla da gezeceğiz. Evet, Moskova'daki ilk günümüzden hepinize Dasvidanya, Paka diyorum. Bolşoy Tiyatrosu'ndan sevgiler, saygılar.